Klinikleri dolaştık birkaç arkadaşla. Hastaneler var, muhtelif, özel veya resmi hastaneler. Baş hekimle görüştük, onlar da yeminle söylüyor, hocam diyor hastaların ve hastahaneye müracaat edenlerin sayısı yüzde yetmiş azalıyor diyor. Ramazan, bunu kimse inkar edemez. İslam'ın esaslarından, hükümlerinden bir tanesi olan Ramazan, yaşanır hale geldiği zaman bakın ülke genelinde sükunet, sağlık, emniyet, asayiş, kardeşlik, merhamet açıkça ortaya çıkıyor mu, çıkmıyor mu? E çıkıyor. Ne olur şu İslam'ın tamamını yaşasak? Ne olur şu Kur'an'ın tamamının bütün ahkamını ülkeye hakim kılsak? Ne olur ya? Hala bakın yani. Ne olur yani İslam hakim olsa ne olur? Devamlı İslam hakim olursa tehlike olur, felaket gelir diye devamlı korkutuyor kafir oğlu kafirler. Hala bakın ya. İşte Ramazan görüyorsunuz bak. Asayiş var, sükunet var, sessizlik var. Olaylarda bir yavaşlama, yumuşama var. Terör olayı başka. Ama onun dışında mahallelerde, muhitlerde, evlerde, sokaklarda muazzam bir fark var, tecelli var. Nasıl bunu inkar edersin?